İşsizlik rakamlarımız 8.5. Orada da aslında hani şöyle geçtiğimiz yılki rakamlar ekranlarda 11.4 seviyesinde olan bir işsizlik varmış 2024 08, yani geçtiğimiz yıl Ağustos'ta kadınlarda. Şimdi rakam 11.6. Toplamdaki işsizliğe baktığımızda geçtiğimiz yılla aynı 8.5'ti. Şimdi de 8.5. Sıkı para politikasının olduğu tabloda işsizlik rakamı da geçtiğimiz yılla aynı. Orada bir artış olmadığını takip ediyoruz ve tek haneli rakamlarda işsizlik seviyemiz devam ediyor. İstihdam mevsim etkisinden arındırılmış rakamda 49.4 olarak gerçekleşmiş. İş gücüne katılma oranı %54, genç nüfustaki işsizlik oranı %16. Bizim özellikle yakından takip ettiğimiz biraz daha aşağıda atıl iş gücü oranı var. Daha geniş tanımlı işsizlik olarak özellikle bakıyoruz. 29.7, 0.1 puanlık bir artış yaşamış. Orası da geçtiğimiz yıl atıl iş gücü oranı geçtiğimiz yıl Ağustos'ta 27.5'miş. Şimdi de 29.7 seviyesinde şekilleniyor.